Bak şu an hiçbir şey yok. Yani gayet her şey güzel ilerliyor. Yani hiçbir sorun yok ortada. Hiçbir problem yok. Ama geceleri ne zaman buraya gelsem, tamam mı? Böyle video çekmeye başlasam böyle bir sanki üzerime böyle bir şey çöküyor. Böyle bir kendimi böyle bir kötü hissediyorum. Sanki böyle ya yeter der ya, sanki içimden diyorum ya yeter amına koyayım. Nereye kadar daha böyle gideceğiz falan filan. Böyle bir içimden böyle bir isyan edesim geliyor. Ama şu an her şey gayet mesela hayatım güzel. Dediğim gibi bahsettiğim gibi yükselişteyiz şu an. Gözümüz yükseklerde ve her geçen gün çok daha fazla ilerleyerek yükseliyoruz. Her geçen gün bir adım daha, bir adım daha, bir adım daha atarak her geçen gün bir önceki güne çok daha mükemmel göre konuşamadım. Her geçen gün bir önceki halime göre çok daha mükemmelim ve her geçen gün elimden geldiği kadarıyla kendimi geliştirerek yukarıya doğru çıkıyorum ve bunun bitişi olmayacak. Her zaman, her daim ölesiye kadar elimden geldiği kadarıyla kendimi geliştireceğim ve kendimi geliştirmemden zaten zevk aldığım için, bu beni çok iyi hissettirdiği için, bunu yaparak mutlu olduğum için kendimi geliştirmeyi seviyorum. O yüzden bunu yaparak hayatımın sonuna kadar devam edeceğim ve zaten bu mükemmel bir şey. O yüzden siz de kendinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Neyse. Dediğim gibi her şey mükemmel, süper ilerliyor. Gayet yapmış olduğum plana uygun bir şekilde ilerliyor. Ama böyle ne zaman buraya gelsem, video açsam, kendi kendime böyle konuşmaya başlasam kendimi böyle bir kötü hissediyorum. Yani böyle bir içim bir çöküyor yani. Üstüme bir şey çöküyor böyle bir. Zaten bir de akşam çektiğim için videoları yorgun oluyorum. Zaten yakında da kamera alacağım artık. Yeni videolar gelecek. Yeni süper mükemmel videolar gelecek. Ama şu kuryeliği <laughs> bırakmam lazım. Yemin ediyorum bu kuryelik de öyle bir şey ki. Abi böyle sanki böyle yapıştı bedenime çıkmıyor ya. Borçlarım var işte. Onları da kapatmam lazım. Neyse halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Her şey mükemmel olacak. <sighs> Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Çok az daha. 1-2 aycık falan. Çok az daha zamana ihtiyacım var. Her şeyi çok daha güzel ve mükemmel yapabilmek için. Çok az daha. Çok az daha. Yani var ya, umudum var, ümidim var. Ama yani bunun sebebi ne bilmiyorum ya. Bak mesela spor salonundan çıktıktan sonra da böyle oluyor. Kendimi böyle bir değişik ve kötü hissediyorum. Şu an iş bitti işte. Geldim video çekiyorum ve eve gideceğim. Evde yatıp uyuyacağım. Yani akşamları böyle ister istemez motorun amortisör girdi daha demin. Akşamları böyle ister istemez her gece böyle bu şekilde hissediyorum. Yani sanki böyle bir hayatımda sorun varmış gibi hissediyorum. Ama halbuki yok, gayet, her şey gayet güzel yolunda. Sadece biraz fazla paraya ihtiyacım var, o kadar. Onun dışında başka bir sorun yok.
Her şey gayet yolunda. Ama ben neden böyle hissediyorum? Yani ne zaman böyle başımı yastığa koysam olumsuz kötü şeyleri düşünmeden uyuyamıyorum. Akşamları da böyle bir kendimi ufaktan kötü hissediyorum. Yani yapmış olduğum hatalar olsun, elimde olmayan şeyleri düşünmem olsun. Bir sürü şey düşünüyorum. Ya bunlara cevap bulmam lazım ama ya şimdi bizde şöyle bir şey var yani. Türkiye'de yaşıyoruz ya. İnsan depresyona da giremiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bak, fakirlik öyle bir şey ki insan depresyona bile giremiyor. Yani depresyona girsen bu sefer ne olacak? Zamanını depresyonda harcayacaksın. Bu sefer para kazanamayacaksın. Bu sefer borçlar var. Ay sonu getirmen lazım. Kira var, faturalar var. Karnını doyurman lazım. Ondan dolayı ne oluyor? Depresyondan sike sike çıkıp gidip çalışıp para kazanman lazım. O yüzden fakirlik her türlü boktan bir şey ya. Her türlü çok kötü bir şey. Yani depresyona da giremiyorsun, üzülemiyorsun da. Tüm zamanın para kazanmak için harcayarak geçiyor. Bok gibi bir durum. Fakir değilim Allah'a şükür. Ama şu an birazcık hallediyorum yavaş yavaş. Toparlıyorum kendimi. Neyse halledeceğim. Halledeceğim. O yüzden bilmiyorum bunlar neden ya bu düşüncelerime çözüm bulmam gerekiyor diyorum ama sabah uyanıyorum. Kalkıyorum amına koyayım. Çalışıyorum. Ondan sonra gidiyorum spor salonuna. Antrenman yapıyorum. Eve geliyorum. Ondan sonra ufak tefek işlerim oluyor. Onları hallediyorum. Kitap okuyorum, yatıyorum. Ya sabah kalkıyorum. İşe gidiyorum. Spor yapıyorum. Eve geliyorum. Ufak tefek işlerim oluyor. Kitap okuyorum, yatıyorum. Sabah kalkıyorum. Amına koyayım ben izin günü yapmıyorum ya. Oğlum ben harbi benim izin günüm yok ki amına. Ben her gün kendim bildim bile çalışıyorum amına koyayım. Her gün çalışıyorum. Sikeceğim böyle işi artık ya amına koyayım. Ben dünya çalışmak için mi geldim? Amına korum ha. Ulan zaten alt tarafı bir tane hayatım var. Onu da sabah akşam çalışarak harcayamam. Akıl kâr mantığı değil. Baksan duygular videonun başına nasıl başladım şu an nasıl ilerliyor. Çok çabucak duyguları ve düşünceleri değişebilen bir insanım. <sighs> Uykum gelmiş. Yani normal. Sabah erken kalktım bir de. Ya gittim. Motor bir iki sorun çıkardı, onları hallettim. Öyleydi. Oğlum artık bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bak gerçekten videolarda söylediğim, anlattığım şeylerden bambaşka. Zaten buraya kadar izlememişsinizdir. Neyse. Dur kendimi toparlayayım. <coughs> Şöyle bir özet geçiyorum. Dediğim gibi her şey tıkırında. Abi senin egzozunu başlayacağım motoruna. Alıyorlar bir kral. Yani bizim insanımız da garip. Cross'u asfaltta kullanıyor. Şeyi PCX'li adam scooter'la dağa çıkmaya çalışıyor. Bunlar da garip.
Hay abi, adam nereye gitti? Hala egzoz sesi buraya kadar geliyor amına koyayım ya. Neyse. Kısaca bir özet geçmem gerekirse yapmış olduğum plana göre hayatım şu an güzel ve mükemmel bir şekilde ilerliyor. Her şey tıkırında. Motivasyon mükemmel. Enerjim mükemmel. Ben mükemmelim. Kendimi nasıl hissediyorum? Mükemmel hissediyorum. Bu şekilde olumlu ve pozitif bir şekilde ilerleyerek istemiş olduğum şeylere böyle teker teker sahip olacağım ve kendimi istemiş olduğum kişiye dönüştüreceğim. Ama bunun için ne konuşamadım. Ne lazım? Zaman lazım. Birazcık zaman lazım. Her şey plan var. Ben mükemmelim. Kendimi iyi hissediyorum. Enerjim var, isteğim var, umudum var, ümidim var. Bana lazım olan tek şey zaman ve genç olduğum için, daha çıtır olduğum için elimde de bolca zaman var. Bundan dolayı bu zamanı güzel ve verimli bir şekilde kullanarak istediğim şeyler teker teker sahip olacağım ve kendimi de istemiş olduğum kişiye dönüştüreceğim. Çaktım. Dediğim gibi bir bu. Her şey tıkırında. Süper. Enfes. Allah bereket versin. Onun dışında spor. Sporda da aldım başımı gidiyorum. Vücut var ya, büyüyor. Yani antrenmandan sonra aynanın karşısına geçiyorum ve vücuduma bakıyorum. Mükemmel diyorum. Neden diyorum? Çünkü büyüyor. Her geçen gün antrenman yapıyorum güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde beslenip güzel bir şekilde uyuyorum. Ne oluyor? Kaslarım gelişiyor. Yoruyorum, besliyorum, dinlendiriyorum ve vücudum gelişiyor. Ve ondan sonra da kendi gelişimimi izleyerek kendimle gurur duyuyorum. Kendi gelişimimi izlemek, kendimi geliştirdiğimi görmek beni çok mutlu ediyor. Bu her insan için geçerli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı kendinizi geliştirin. Kendiniz için elinizden gelen en iyisini yapın. Kendinizi mutlu edin, kendinizi sevin, kendinizi önemseyin, kendiniz için iyi ve güzel şeyler yapın. Çünkü bunu hiç kimse sizin için yapmayacak. Hayatınızda siz de konuşamadım. <laughs> Neyse ben kaçıyorum. Var mı bir isteğiniz diyeceğim ama isteklerinizi yerine getirmeyeceğim. Kusura bakmayın çünkü. Kendime bile anca zaman ayırıyorum. Sizin isteklerinizi nasıl yerine getireyim? Değil mi? Düşünün öyle. Bir düşün. Bir düşün. Olmaz. Ben şöyle oluyor. Bak şimdi ben bu videoları gece çekiyorum ya. Ben sabahları kafam yerinde oluyor. Geceleri yorgunluktan dolayı sarhoş gibi oluyorum. Kafam yerinde olmuyor. O yüzden mal mal konuşuyorum böyle. Neyse olsun. Kaydedilir. İlerleyen zamanlarda izleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.